Merhabalar efendim. Bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. İnşallah Rabbim hayır konuştursun ve yüreklere dokundursun. İnşallah e, sıkıntılı olanların ferahlamasına, fikre ihtiyacı olanların o fikri bulmasına, bu bilgileri hayatına geçirerek sıkıntı yaşayabilecekken sıkıntıdan kurtulmalarına vesile olsun e, kızlarımızın, yetişkin hanımefendi kardeşlerimin, beyefendi kardeşlerimin diye dualarımla başlamış olalım efendim bugün de. Efendim, halk arasında bir söz var. Kız kundakta, çeyiz sandıkta derler. Bizim toplumumuzda bir çeyiz adeti vardır. Önceden genç kızlar ağır nakışlar yaparlardı. Yapardık. Ee, ince iğneler, iğne oyaları, danteller, nakışlar, kaneviçeler, etaminler, ne bileyim ben e, saten kırlentler, e, değişik el işleri. Bizim genç kızlığımızda çok yaygındı bu. Ben on bir on iki yaşlarında en ağır iğne oyalarını yapıyordum. Kültür öyleydi. E, sokağa otururduk. Bizim sokağımız da biraz böyle izbe bir yerdeydi. Öyle herkesin gelip geçtiği bir yer değildi. Komşular gelir otururduk. Herkes iğne oyası yapardı, dantel yapardı. İşte e, ne bileyim e, konuşurlardı, gülüşürlerdi. Böyle bir sokak kültürümüz vardı bizim. Çok güzeldi. Orada komşular birbirini görürdü, muhabbet ederdik. Dolayısıyla e, eskiden öyleydi, şimdi öyle değil. Çeyiz olarak kendinize el işi yapın. El işi demek sabır demek, odaklanma demek, emek demek, güzel bir şey yapmak için çaba sarf etmek demek. Eski çeyizler şimdi yok. Eskiden e, mesela e, farklı yatak örtüleri vardı. İşte nevresim kılıfları vardı. E, böyle içi neydi o mısır kılıfından yastıklar vardı. Onların üzerine kanaviçelerle yaptığımız e, nakışları koyardık. Terek dediğimiz raflar vardı. Onların altı hep kaneviçeli örtüler olurdu. Yatakların üzerine öyle kaneviçeli örtüler e, işlerdik, nakışlar işlerdik. Önemli olan şimdi de aynı şeyin olması değil ama önemli olan şey şu. Aileniz, yuvanız için bir beceri sergileyin. Bir el işi yapın. Çocuklarınıza aktaracağınız güzel becerileriniz olsun. Örgü örün, fakir çocuklara hediye edin. Ondan sonra kendi kardeşlerinize hediye edin. Beceriniz olsun, çeyizinize koyun. Çeyizi ben iki türlü çeyiz olarak nitelendiriyorum. Birincisi evin içinde kullanacağınız eşyalar, örtüler, malzemeler. İkincisi ise Evlilik hayatında eş ilişkisi ve yakın akraba ilişkisinde kullanacağınız bilgiler, kültürünüz, değerleriniz, kendinizi yetiştirmeniz. Bu iki çeyiz insan hayatı için o kadar önemli ki. Birincisi olmasa da olur. Artık kimse el işi yapmıyor. Yapmasanız da olur. Ama bilgi çeyizini, ahlak çeyizini, kültür, olgunluk, güzel geçinme, güzel bir e, ilişki biçimini oluşturma çeyizinizi asla ihmal etmemelisiniz. Diğerini de ben o nakışı dikişi de şunun için söylüyorum. Bu insanın çaba sarf ederek, emek vererek, gayret ederek yaptığı şeyler kendisini geliştiren, kendisine daha yeni, daha güzel, daha zor şeyleri yapma fırsatı veren çok önemli beceriler ve kazanımları. O yüzden genç kızların el işi yapmasını çok önemsiyorum. Kasnak işi yapın, düğüm işi yapın, kurdele nakışı yapın. Yani kendi hayatınız için mutlaka sizin el emeğiniz olan bir şeyler bulunsun. Çocuğunuza deyin ki bunu ben yaptım. Çok güzel bir çiçek yapın, çerçeveletin, asın. Şu hazır alacağınız runner'ları evde masa örtüleri oluyor ya, adına runner deniyor moda tabiriyle. Onları siz yapın. Çeyizinizde sizin yaptığınız çok şey olsun. Annenizle birlikte yapın. Yapın, arkadaşınıza hediye edin. Yapın, yetim kızlara hediye edin. Fakirlere hediye edin. Ne güzel bir şey. Bunları yaptınız. Bunlar odanızda çok güzel süsledi, duruyor. Ama bunlar ahlak yerine geçmiyor. Bunların yanında dediğim gibi onlardan daha önemli bir şey daha var. Güzel geçim. Evlenmeden önce mutlaka erkek psikolojisini, kadın psikolojisini okuyun. İlişkide neler ilişkinin tıkanmasına sebep oluyor? Neler e, bir şahsın e, hayatında e, onu yokuş yukarı sırtında bir ton yükle yürüyormuş gibi zorluyor? Nasıl bir bakış açısıyla bakarsa ilişki kolaylaşır. E, neler sabredilecek ve alttan alınacak şeylerdir? Neler sabredilmeyecek şeylerdir? Hemen tepki verilmesi gereken şeylerdir. Evlilikte daha iyi bir uyum için ne yapmalısınız? Nasıl hareket etmelisiniz? Bütün bunlarla ilgili evlenmeden önce hazırlık yapın. En güzel çeyiziniz bu olsun. Gerekirse bunun için annenize deyin ki anneciğim ben evlenmeden önce bir psikologdan, uzman bir psikologdan destek almak istiyorum. Bir aile danışmanından destek almak istiyorum. Nişanlımı nasıl daha iyi anlamalıyım? Neler erkek psikolojisine uygun olmaz? Neler bir hanımdan beklenen, bir genç kızdan beklenen şeylerdir?
Bunları evlenmeden önce annenize sorun, <clears throat> çevrenizdeki teyzelerinize sorun. Baktınız ki oralardan iyi bir şey çıkmıyor, uzman bir psikologla görüşün. Ve bizim değerlerimize uygun kitaplar, bizim değerlerimize uygun uzmanlarla gerekirse karşılaşın, fırsat bulursanız buluşun. Ee, internetten artık o kadar çok bilgi e, elimizin altında ki öğrenin ve okumaya gayret edin. Böylece aile hayatının nasıl daha iyi olacağına dair harika bir çeyiziniz olsun. Bir şey daha ilave edeceğim buna. Namusunuz çeyiziniz olsun. Eşinize götüreceğiniz en kıymetli şey, başka erkeklerle özel hiçbir şeyi yaşamamak olsun. Zaten bir genç kız evleneceği erkeğin emanetidir. Bir erkek de kendisini evleneceği kıza saklamalı. Bir genç kız da kendisini eşine saklamalı. Nikahınız kıyılmış olsa bile bu evlenmek anlamına gelmiyor. İmzayı atmıyorsun, bitiyor. Ya da düğün olmadan evlilik bitebiliyor. Her şey oluyor dünyada. Genç kızlara tavsiye ediyorum. Asla ve asla evlenmeden önce cinsel birliktelik yaşamayın. Yalnız bulunmayın. Yatağa girmeyin. Hatta dudak dudağa bile asla öpüşmeyin. Çünkü bu cinsel ilişkinin bir ön basamağı gibidir. İnsanı daha çok yakınlaştırır. Daha çok duygu bağı oluşturur. Evlilik ilişkisi yaşarsanız evlilik duyguları beslemeye başlarsınız. Oysa hukukunuz evlilik olmadığı için birbirinizi daraltma, birbirinizi bunaltma, birbirinize hükmetme, birbirinizi kontrol etme refleksi oluşur. Bu da ilişkinizi bir an önce bitirir. Dolayısıyla evlilik amaçlı arkadaşlıklar edinin, uzun boylu tutmayın bunu ve genç kızlar kendinizi öptürmeyin ve kendinize dokundurmayın. Erkeklerin sevgini ispat et sözü çöptür. Sen sevgini ispat et beni koruyarak demelisiniz. Bu sevginin ispatı değil, bu kendinize harcamaktır. Yapmayın. Kazara yaptıysanız tevbe edin ve bundan sonra ahlaklı bir şekilde kendinizi evleneceğiniz erkeğe saklayın. O yüzden de bizim namus değerlerimiz vardır. Bizim ahlak değerlerimiz vardır. Bunlar toplumda e, giderek değer kaybettikçe artık bu manasız gibi görülmeye başladı. Asla böyle değildir. Bunlar çok değerlidir, çok anlamlıdır. Gençlerin mutlu olmaları, gözlerini birbirlerinde açmaları, birbirlerine sadakatle bağlı olmaları, birbirlerine heyecanla yaklaşmaları açısından kesinlikle evlenmeden önce mahremiyeti korumaları, sınırları korumaları kesinlikle tavsiye ettiğim bir şeydir. İlaveten nişanlıyken Daha rahat gezelim diye nikah kıyılıyor. Kesinlikle kıyılmasına karşıyım. Asla tavsiye etmiyorum. Niye? Delikanlı nikahın sorumluluğunu taşımıyor ama hakkını istiyor. Sen benim eşimsin diyor, birlikte olacağız diyor. Birlikte oluyorlar. İki ay sonra da anlaşamayıp ayrılıyorlar. Ne oldu? Ne oldu? Dini nikahın olması mutlaka sizin evleneceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü bugün asıl olan e, resmi nikah, asıl olan resmi nikah derken resmi nikahla birlikte şu anda evlilik fiilen gerçekleşmiş oluyor. O zaman anneden babadan habersiz genç kızların kesinlikle dini nikah yaptırmamaları, nişanlıyken dini nikah yaptırmamaları, ne zaman evlenecekler o zaman evlenecekleri gün resmi ve dini nikahın arzu edildiği şekilde yapılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu bir genç kızın hayati bir mevzusudur. Hiç kimsenin ne dediğine bakmayın. Sizin için faydalı olan ve Allah için neyin doğru olduğuna göre hareket edin. Kendinizi koruyun. Kendinizi eşinize saklayın. Bu göreceksiniz ki sizin mutluluğunuz için de kazanılmış bir değer olacaktır. Korunulmuş bir değer olacaktır ve çok doğru olacaktır. Rabbim yaptıklarınızı yapacaklarınızı hayır eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.